Yani tabii bu tablo, bu son senin tam tarif ettiğin tablo büyük bir tahammülsüzlüğün göstergesi. E, futbol sahalarında insanlar doğal olarak maç seyretmek için toplanırlar. E, zaman zaman duygusal e, sloganlar da atarlar. E, askerler öldüğü zaman, bir e, ağır bir ulusal bir felaket yaşandığı zaman veya hükümet tartışmaları işte bu istikamette sorumluluk, sorumsuzluk açısından öne çıktığı zaman bunlar son derece tabiidir. Bunlar aslında bir e, siyasallaşma hali ve yeri olarak değerlendirilemez. Esas olarak bunu söyleyelim. Evet, bir duygunun dışa e, vurulmasıdır. E, niye bunu söylüyorum? Buna bile tahammül edilemiyor olması. E, Türkiye'de e, Türkiye'yi yöneten kişilerin ve onların ortaklarının geldikleri noktayı, e, geldikleri fütursuzluğu, rahatlığı, otoriterlik dozunun yükselmesini bize e, gösteriyor. Bir kere bunu söylemek lazım. Yani seyircisiz e, maç oynansın diyebilmek aslında esas olarak insanlar toplanmasın. İnsanlar bir araya gelmesin. Bir araya gelen bütün insanlar eleştiri yapabilirler. Ya da onların mantığıyla bir araya gelen insanlar her zaman provokasyona açıktırlar, kullanılabilirler. Dolayısıyla esas olarak toplanmayalım, bir araya gelmeyelim anlamına gelen tipik faşist rejimlerde, uygulamalarda gördüğümüz bir bakış açısı bu. Bahçeli bunu çok kuvvetli tabii dillendirdi. Belki işletmesini Bahçeli yapmadı. İşletmesini AK Parti'nin etrafının yaptığını anlıyoruz ama esas olarak böyle bir tablo var. Buradan şuraya geçeyim. Sorunun şu kısmına, futbol siyaset ilişkisi. Evet, futbol siyaset ilişkisi her zaman vardır. Siyasetin ne olduğuna bağlı olarak. E, futbol bir vitrin olarak e, <clears throat> siyasete imkan verir. İnsanlar oralarda sivrilirler, kimlik edinirler. E, olmayan kimlik taşlarını orada e, alırlar, e, yerlerine koyarlar. Böyle çok müteahhit başkanla e, kamuoyuna e, lanse edilmiş insanlar vardır ya da kendisini lanse etmiş insanlar vardır. Daha sonra bunlar birer kamusal figür olarak siyasete doğru ilerlerler. Ayrıca bir güçtür orası. Ee, böyle bir bağlantı var. Onun dışında başka tür bağlantılar da var tabii. Futbol Büyük bir endüstri e, ve içerisinde e, herkesin dolaşabildiği bir endüstri. En çok da kara paranın. Para ihtiyacının olduğu, büyük paraların döndüğü, e, kimi paraların aklandığı e, bir alan. Çok iyi hatırlarız zamanında e, Beşiktaş örneğin kongresinde Alaaddin Çakıcı'nın oynadığı rolü, Sedat Peker'in e, varlığını başka yerlerde, başka tür e, transferlerde, mesela Dündar Kılıç'ın futbolcu transferlerinde adam kaçırıp devreye girdiğini, yani hem bir güç olarak hem bir aklanma yeri olarak hem bir meydan okuma yeri olarak futbol böyle bir alandır. Ayrıca şunu da söylemek lazım. Futbolla istihbarat teşkilatları arasında futbol kulüpleriyle her zaman çok güçlü bir bağlantı olmuştur. Hatta Süleyman Seba değil mi bir e, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın İstanbul Bölge Başkanı iken kulüp başkanı da olmuştur. <clears throat> Ee, yine Milli İstihbarat Teşkilatı'nın kimi e, mafya elemanlarına Beşiktaş Kulübü üstünden pasaport verdiğini, e, kimi imkanlar sağladığını biliyoruz. Yani bütün bunları şunun için anlatıyorum, karışık bir alan. Bir de diğer taraftan baktığınız zaman sen e, serbestiyette yapmışsın e, haberini, çok da güzel bir haber. Yani e, kulüplerdeki yöneticilerin siyasi bağlantıları, siyasi ayakları, İşte bir e, kulüpler üzerinden siyasi partilerin etkinliği, e, kulüplerinde e, oradaki e, kişilerin aklanması ya da güçlenmesi üzerinden siyasi alana akışını ifade eden bir karmaşık ilişkiler bütünü. Fakat bu seferki farklı. Bu senin e, çizdiğin tablo çok doğru, çok vahim, denetlenmeyen, e, ülkenin demokratik dozuna göre daha da karanlık olabilen bir tablo değil mi? Bakıyoruz mesela FIFA e, hakkında Netflix'te zannediyorum bir program var. Ne kadar büyük kara paranın, rüşvetin, baskının döndüğünü görüyoruz. E, yani özellikle bu petrol zengini ülkelerin bu tür e, kirliliğe nasıl paralar akıttığını görüyoruz ve kimi futbol teşkilatları bunlara zemin hazırlayabiliyorlar. Şimdi bu işin bir boyutu. Fakat bir de işin başka bir boyutu var. O başka boyut bugün karşımıza çıkan boyut. O boyutta dediğim gibi bir otoriter bir bakışın gelmiş olduğu raddeyi açıklaması açısından bu durum önemli. Yani toplanma yasağı, bir araya gelme yasağı, biliyorsun öyledir. Üç kişi bir araya gelince bazı filmlerde faşist dönemleri <laughs> anlatan ya da savaş dönemlerini anlatan filmlerde e, insanları toplarlar. Franco rejiminde e, Bütün şehir anonslarından üç kişiden fazla bir araya gelmek e, yasaktır e, ilanları yapılmıştır. Bunların nedeni hep bir korku, bir endişe e, ve kendilerine yönelik bir direnç olabileceği e, düşüncesi. İkinci hususu bunun, yani bir bu bakış, ikincisi sürekli bir komplo arayışı. Yani bir araya gelen kalabalıkların manipüle edilebileceği ve bu manipülasyondan hareketle e, mevcut iktidara darbeler, devirme hamleleri yapabileceği paranoyası e, bir otoriter rejim olarak Türk otoriter sisteminin de artık e, damarlarına işlemiş durumda. Bir başka göstergesinin de bu olduğunu sanıyorum. Çünkü yine Bahçeli'nin açıklaması, orada bir siyasi komplo var. Bir takım adamlar böyle bağırtılıyorlar. Aynı Gezi olaylarının açıklanmasında olduğu gibi. Gezi olaylarını e, bir kalkışma olarak e, tanımlayan, Gezi olaylarının içine birçok örgütün sızdığını, bazı insanların kullanıldığını, bu işin hükümet devirmeye kadar gidecek bir kalkışmanın başlangıcı olduğunu düşünen, e, bununla ilgili tedbirler alan, işte bugün geldiğimiz noktayı ülkeyi getiren bir bakış açısı bu. Burada da bunun başka bir örneğini görüyoruz. Yani bir bizdeki otoriter rejimin açıkçası geldiği noktayı, sefaletini resmediyor. E diğer taraftan şöyle çok açık bir gerçek var. E, bu tür rejimler nasıl yönetiyorlar toplumu? Nasıl algılıyorlar toplumunun da, toplumun e, sorusunun da çok önemli göstergelerinden bir tanesi. <clears throat> Toplum algıları yok. Toplum tasavvurları yok. Onun yerine millet diye bir kavramları var. Millet e, kitaplarda okuduğumuz, <laughs> okuttuğumuz millete de benzemiyor. Yani bu topraklarda yaşayan, buraya ait olan, vatandaşlık bağıyla bağlı olan vesaire vesaire bir kişi olmaktan çok mevcut siyasal sistemin e, arkasında duran, onu destekleyen, suskun, itaatkar, disiplinli, e, liderinin söylediğini izleyecek bir toplum tanımı etrafında ya da bir grup tanımı etrafında yapılıyor. Böyle bir milleti meşru gören, bunun dışında kalan herkesi e, gayrimeşru gören bir bakış açısı bu. Yani şunu söylemek istiyorum, millilik, bütünlük, birlik adı etrafında toplumu bölerek yöneten bir anlayış bu. Futbol sahalarında bunu bir kere daha gördük. Bakın Kayseri Spor, sen sırala, Rize Spor, Alanya Spor, Konya Spor, başka Başakşehir.
Konya, Başakşehir.
Şimdi başkanları üzerinden bu kulüpler devletimizin yanındayız dediler. Buna karşılık Beşiktaş seyircisi bağırdığı için, Fenerbahçe seyircisi bağırdığı için bunlar da devletin karşısında olan gruplar konumuna düştüler.
Hatta Kayserispor maçına Fenerbahçe taraftarı alınmadı.
Bu alınmadı, bağırmasınlar diye, bir araya gelmesinler diye tepki göster. İşte bunlar e, Tam e, faşizan bir yürüyüşün işaretleridir.
Bu birbirinden bağımsız gözüken üniversitelerin mesela online yapılması, Kadıköy'de T İ P üyelerine polisin e, protestosunu engellemesi gibi şeyleri de o zaman birlikte düşünebiliriz.
Buraya niye koymayalım? Bilmiyorum koyabilir miyiz? Yani ben çok iyi niyetli olduğum için koymam hemen ama e, bu bakış açısıyla e, koyabiliriz elbette. Böyle düşünüyorlardır. Yani ne diyor Uslu? E, geliriz oraya dağıtırız. Şimdi bir İçişleri Bakanı'nın böyle bir açıklama yapması ne demek? Benim kolluk gücüm var. E, istenmeyen adamlar bir araya gelirse dağıtırım. E, ve bunu ön plana çıkaran bir bakış açısı. Bu tabii çok tehlikeli. Dediğim gibi yani bölmek, ikiye bölerek yönetmek. Yani bizden olanlar, bizden olmayanlar. Şimdi bu tipik popülist, otoriter bir yönetim anlayışı. Aslında popülizm bu kadar e, ucuz da değil. Birçok ülkede bu tür grupsal ayrımlar daha sınıfsal nitelikli oluyor. Yani mağdurlar, kimlikliler, kimliksizler vesaire. Burada bir devlet var, bir lider var. Onu destekleyenler, onunla hemhal olanlar, ondan fayda umanlar, onun arkasında yürüyenlerle ona itiraz edebilenler arasında bir ayrım yapıyorlar. Dolayısıyla demokratik değerlere, evrensel değerlere, inansa da inanmasa da içinde dolaşan kişilerin tümüyle ilgili onları şüpheli gören bir sorun var. Bu, bu sorun bu futbol hikayesiyle iyice ortaya çıktı. Çok hafife alınacak bir hikaye değil. Aslında başka bir ülkede olsa üstüne kitaplar, makaleler yazılacak bir durum bu. Çünkü çok simgesel bir e, hali işaret ediyor. E, şimdi tabii burada başka bir şeyin daha altını çizmek lazım. Türkiye örneği açısından devlet. E, belki her ülkede mesela Latin Amerika popülizmlerinde devletin kendisi bir ağırlık, bir özgül ağırlık kadar bu kadar merkezde değildir. Bizde merkezde şarka doğru gittikçe devlet e, her şeyin üstünde bir transandantal, aşkın bir güç olarak varlığını e, zihinlerde sürdürüyor. Özellikle bu tür insanların zihinlerinde. O zaman hani bu e, hükümete istifa deyince devlete e, yönelik saldırı olarak bunun algılanması, bu tür insanların zihninde de bir bir, bir e, cümleyi bize e, tercüme ediyor. Bu nedir? Hükümet diye bir şey yoktur, devlet vardır. Devlet de benim. Kimsin sen diye sorduğunuz zaman bunu en çok hak eden, buna layık olan, o millet tanımının içinde olan e, ve beni onun gibi insanların temsil ettiği, onunla özleşmiş bir yapı. Burada da başka bir hastalığın ortaya çıktığını görüyoruz. Yani devletimizin yanındayız açıklamaları E, tabii çarpıcı çünkü devlet istifa diye kimse <laughs> bağırmadı, devlet gitsin diye de kimse bağırmadı. Devletin işletmecisine yönelik bir tepki gösterildi ama yöneticilerdeki bu hükümet devlet özdeşliği, devlet ben özdeşliği o kadar çok ilerlemeye başladı ki e, burada <clears throat> işte bu organik lider, değişmez iktidar e, gibi anlayışların da ipuçlarını e, çeşitli biçimlerde görüyoruz. Özellikle seçimlere doğru böyle bir şeyin olması insanı bir rahatsız ediyor. Sorular sorduruyor. E, bir de yaşadığımız felaket ortamında <clears throat> bunun e, iktidar tarafından bu şekilde siyasallaştırılması çok tehlikeli. Bir küçük ortak bağırıyor, tehdit ediyor. Yine bildiğim kadar Alaaddin Çakıcı bir mektup yayınladı. Yani onun yanındaki o tür insanlar devreye giriyorlar. Büyük ortak daha e, ağabey olarak bakanlar e, telefonlarla kulüp başkanlarını arıyorlar. Şimdi şöyle bir açıklama bekliyor beyefendi sizden diyorlar muhtemelen. E, ve açıklamalar yapılıyor. Yani bu iş organize ediliyor. E, dolayısıyla bu otoriter suskun toplumun endişe eden bir siyasi iktidarın işaretleri diye e, düşünüyorum. Yorumum bu.
Evet.